Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sıfırdan manuel araba kullanmaya geçeceğiz. Çok basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Arabayı hareket ettirebilmemiz için önce içerisindeki direksiyonumuzu, pedallarımızı, vitesimizi, el frenimizi tanımamız gerekiyor. Arabaya ilk bindiğimizde yapacağımız şey, ilk öncelik şey koltuk ayarımız olmalı. Koltuğumuzu ne kadar rahat ayarlarsak o kadar rahat kullanırız arabayı. Koltuğumuzu bir de neye göre ayarlayacağız? Ee, ayağımızı pedallara rahat basabilecek kadar yakınlaştırıp uzaklaştıracağız. Pedallardan bahsetmişken manuel araçlarda toplamda üç tane pedal vardır. Soldan sağa isimlerini söylersek soldaki debriyaj, ortadaki fren, sağdaki gaz. Debriyaj arabanın kalbi gibidir. Her şeyin öncesinde debriyaj gelir. De- arabayı çalıştırmadan önce debriyaja basarız, sonra arabayı çalıştırırız. E, vites atmadan önce debriyaja basarız, sonra vitesimizi atarız. E, fren yapacağımız zaman, duracağımız zaman önce debriyaja basarız, sonra frene basarız. Yani manuel araçlarda debriyajı sık sık kullanacağız sol bacağımızda. E, evet, sol bacağımızla sadece debriyaja basabiliriz. Sağ bacağımızla da gaz ve fren arasında gidip geleceğiz. Topuğumuzu kaldırmadan. Bu şekilde. Gelelim vitesimize. Manuel arabalarda vitesler değişkenlik gösterebilir. Ee, bazılarında altı ileri, bazılarında beş ileri bir geri olarak değişkenlik gösterebilir. Ama mantık hepsinde de aynıdır. Biz bugün sadece iki vites öğreneceğiz. Çünkü e, yeni başladığımız için birinci vitesi ve ikinci vitesi öğrenmemiz yeterli olacaktır. Diğerlerini daha ileri seviyelerde kullanacağız. Vitesimizin dik durması veya tam ortada durması onun boşta olduğunu gösterir. Mesela yamuk durmayacak, şu şekilde durmayacak ya da şöyle aşağıda durmayacak. Tam böyle ortada duracak. Vitesimizin dik durması veya tam ortada durması onun boşta olduğunu gösterir. Vitesimizi bire atarken önceden dediğimiz gibi debriyajın sonuna kadar basacağız. Sonra sol yukarı yapıp ileri atacağız. Bu birinci vitese geçmiş oluyor. İkinci vitese geçmek için ne yapacağız? Direkt bacağımıza doğru sol aşağı doğru indirip bu da ikinci vitese geçmiş oluyor. Burada indirdiğimizde. Ee, vites atarken bunlara dikkat edelim. Şimdi tekrar gösteriyorum. Sol yukarı bir, sol aşağı iki. Boşa aldım. İkinci vitese atmak istiyorum. Ne yapacağım? Sol aşağı. Birinci vitese atmak istiyorum. Ne yapacağım? Sol yukarı. Bu şekilde yap- yapacağız. Ee, vitesimizi bire veya ikiye atarken bacağımıza doğru götürürüz her zaman.
Şu şekilde. Şu şekilde vitesimizi atarken şöyle bir tık sesi duyulur. Bakın. Şu tık sesini duyarken yukarı attığımızda bir, yine tık sesimizi duyarken aşağı doğru indirdiğimizde ikiye geçmiş oluyor. Yani o sesi duymadan eğer yukarıya atmaya çalışırsak üçe gider ya da aşağıya doğru indirirsek dörde geçer. Bu da yanlış vites atmamıza sebep olur. Ona çok dikkat edin. Burada e, dediğim gibi debriyajın sonuna kadar basmanız önemli. Debriyajın sonuna kadar basmazsanız yine vites tam olarak geçmez yani. Ona dikkat edin. Evet, şimdi arabamızı çalıştıracağız. Önce debriyajın sonuna kadar basıyoruz. Sonra frene basıyoruz. Burada kontağımızı çeviriyoruz. Arabamızı çalıştırdık. Şu an vitesimiz boşta. Vitesimizi sol yukarı yapıp bire aldık. El frenimizi indiriyoruz. Şimdi arkadaşlar manuel arabalarda kavrama olayı denen bir şey var. Yani e, burada kavrama olayı denen şey genellikle eğimli yokuşlu yollarda arabayı kaydırmadan kaldırmak. Yani burada aslında debriyajı yarım bir şekilde kaldıracağız. Yarım kaldırdıktan sonra bir titreme sesi duyuyoruz. Burada bir titreme sesi duyduktan sonra debriyajı ayağımızda sabit tutuyoruz. E, fren, diğer ayağımızda da freni ayağımızdan çekiyoruz. Araba genellikle yokuş yerlerde böyle kendiliğinden hareket edebiliyor. Kavrama olayı denen şey manuel arabalarda bu. Durmak için ne yapacağım? Durmak için sadece frene basmıyorum. Tekrar debriyajın sonuna kadar bas, basıyorum. Frene basıyorum. Arabayı durdurduk. Şimdi kavrama olayı denen şey dediğim gibi yokuşlu eğimli yollarda arabayı kaldırırken debriyajı yarım tutup titremeyi duymamız gerekiyor. Bu titremeyi duymadan freninden ayağımızı çekersek bu kavrama olayını yakalamamış oluruz. Bu sefer ne olur? Araba kaymaya yine devam eder. Tekrar kaldırıyorum debriyajdan ayağımı. Vitesim zaten birde. Bir titreme sesi duydum. Artık debriyajı ayağımda sabit tutuyorum. Freni ayağımdan çekiyorum. Araba gitmeye başladı. Halen debriyajda ayağımda sabit. üç saniye kadar tutuyorum. Ondan sonra yavaşça debriyajdan ayağımı çekiyorum. Eğer arabada yokuş kalkış desteği varsa az önceki gösterdiğim gibi yapıyoruz. Diyelim eğimli yol, yukarı, rampalı yollardasınız. Arabada yokuş kalkış desteği yoksa yine aynı şekilde debriyajı titretiyorsunuz. Frenden çeker çekmez debriyaj ayağınızda sabit kalıyor. Hemen gaza basıyorsunuz. Gaza yükleniyorsunuz. Araba bu şekilde de kalkıyor.
Burada önemli olan şey kavrama yaptıktan sonra, titremeyi duyduktan sonra bir üç saniye kadar debriyajda araba hareket ettiği halde bile üç saniye kadar debriyajda sabit kalmasını sağlamak. Çünkü üç saniyeden erken kaldırmaya çalışırsanız arabanın stop etme durumu var. O yüzden. Ee, diyelim arabamız hızlandı. Bağırıyor. İkinci vitese atmamızı istiyor. Burada ne yapacağız? Tekrar ayağımızı gazdan çekiyoruz. Debriyajın sonuna kadar basıyoruz. Vitesimizi sol yukarı aşağı yapıp indiriyoruz. Bu şekilde de ikinci vitese atmış oluyoruz. Durmak için ne yapacağız? Dediğim gibi önce tekrar debriyaja basıyoruz. Sonra frene basıyoruz. Durduk. Vitesimizi boşa aldık. Sol yukarı bire attık. Debriyajı kaldırdık. Freni ayağımızdan çektik. üç saniye tutuyoruz debriyajda, halen araba gidiyor. Ve debriyajı yavaşça ayağımdan çekiyorum. Araba gitmeye devam ediyor. Gaza basıyorum burada. Biraz hızlanıyorum. Hızlandım, hızlandım. Araba bağırmaya başladı. Artık ikinci vitese geçmek istiyor. Ne yapacağım burada? Önce gazdan çekiyorum ayağımı. Sonra debriyajın sonuna kadar basıyorum. Sonra sol aşağı yapıp ikiye attım. Debriyajı da yavaşça çekiyorum ayağımdan. Ve ikinci vitese geçmiş oluyor. Bu şekilde. Burada duruyorum. Debriyaja bastım. Frene hafif basıyorum. Frene sert basarsak bir anda durur. Hafif basıyorum. Kendisi zaten kendiliğinden durur. Burada debriyajdan ayağımı çekersem viteste olduğu için araba istop eder. Debriyajdan ayağımı ne zaman bırakabilirim? Boşa aldığım zaman bırakabilirim. Debriyajdan ayağımı bu şekilde çektim. Diyelim kavrama olayını e, titremeyle anlayamazsanız bir yöntem daha var. Debriyajda frene bastım. Tekrar vitesimizi sol yukarı yapıp bire aldım. Burada devir göstergesindeki uzun ibreyi takip edeceğiz. Yani debriyajdan yine ayağımızı kaldıracağız. Kaldırıyoruz. Kaldırmaya devam ediyoruz. Buradaki uzun ibre alttaki minik çizgiye geleceği zaman sabit tutacağım burada. Şimdi gösteriyorum. Debriyajı birazcık kaldırdım. Debriyaj oynadı. Minik çizginin üzerine geldi. Burada debriyajdan ayağımı sabit tutuyorum. Frenden çekiyorum. Araba yine de kendinden hareket ediyor. üç saniye kadar debriyajda tuttum ayağımı. Sonra bırakıyorum. Gaza basıyorum. Bu şekilde.
Tekrar göstereyim burada. Debriyaja bastım. Durdum. Şimdi burada kavrama olayını anlamak için devir göstergesine bakarak takip ediyoruz. Debriyajdan ayağımı çekiyorum. Şöyle çekiyorum yavaşça, çektim, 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 çektim. Uzun çizgiyi minik çizginin üzerine geldi. Artık debriyajda ayağımı sabit tutuyorum. Frenden ayağımı çekiyorum. üç saniye kadar debriyaj ayağımda sabit. iki, üç. Şimdi debriyajdan ayağımı çektim. Bu şekilde gidiyorum. Yani arabayı bu şekilde kaldırıp hareket ettirebiliriz. İkinci vitesi atmayı tekrar göstereyim burada. Gaza bastık. Bağırmaya başladı. Ayağımı gazdan çektim. Debriyajın sonuna kadar basıyorum. Sol aşağıya indirdim. Debriyajdan ayağımı yavaşça çekiyorum. İkinci vitese geçmiş oluyor. Burada debriyajın sonuna kadar basmamız çok önemli. Eğer sonuna kadar basmazsak vitesimiz geçmeyebilir. Evet. İşte bu şekilde.